Oda başkanımıza konuşmaları için teşekkür ediyorum. Şimdi İstanbul Mali Müşavirler Odası Kurucu Onursal Başkanımız, TÜRMOB Genel Sekreterimiz Sayın Yahya Arıkan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok değerli oda başkanım, değerli protokol, saygıdeğer meslektaşlarım, sizleri saygı ve sevgiyle selamlayarak hoş geldiniz diyorum. Vallahi gittim her yerde şöyle başlıyorum. Böyle bir camia yok diyorum. Bugün Ümraniye'deyiz. Ümraniye'yi alkışlıyoruz. Hoş geldiniz. Günaydınlar diliyorum. Bu alkış çok az, çok az, çok. Daha güçlü. Ümraniye duysun arkadaşlar. Evet. Şimdi ben ne konuşayım bilemiyorum arkadaşlar. O da başkanım çıkıyor maşallah. Bir de hocalığı da var, şiir gibi anlatıyor. Bize de bir şey kalmıyor gördüğünüz gibi. İşin esprisi tabii. Burada odayı kuranlar var yan masada. 90 öncesini hatırlıyorum. Ümraniye deyince çok özel isimler var. Mustafa Yeniözgenler, Kazım Gülnihal, başka kimler var arkadaşlar aramızda kaybettiğimiz onlarca arkadaşımız var ama bu iki isim odamızda ve TÜRMOB'da görev yapmış çok değerli arkadaşlarım. Önce onları rahmetle anıyorum. Tabii her oda temsilcimiz hem oda başkanımız depremden bahsettiler. Aslında depremde çok büyük bir aile olduğumuzu tüm Türkiye gördü. Bir daha bu acılar hem olmamasını diliyorum hem de depremi asla unutmamak gerekiyor. Sevgili İktisadi Dayanışma dedi ki ya başkan sen gidiyorsun bu kahvaltılara. Meslek camiası TÜRMOB ne yapıyor diyor, niye anlatmıyorsun diyor. Nusret'ciğim anlatmaya kalkarsam saatler yetmez. Ama birkaç cümle söyleyeyim. 7/24 çalışan bir TÜRMOB var. Burada da gücünü her zaman olduğu gibi İstanbul odamızdan almakta. İstanbul odamızla birlikte birkaç örnek vereceğim. Başkan da ifade etti. Bugün enflasyon düzeltmesinde şu anda 80 ilde 80 noktada bu eğitimler başarılı şekilde tamamlandı. Eğitmen arkadaşlarım da burada. Hepsinden övgü alıyoruz. Bu projeyi bir yıldan beri İstanbul'da sürdürdük. Birinci konu bu. İkincisi, tabii başkan zamanı çok ekonomik kullanmak adına yine birlikte sürdürdüğümüz, özellikle hizmet akdiyle çalışan arkadaşlarımızla ilgili bir kariyer planlama merkezi çalışması da sürmekte. Bu da ortak bir çalışma. Bir yandan meclisle uğraşıyoruz bildiğiniz gibi. Geçenlerde Adalet Komisyonu Başkanı'nı ziyaret ettik. Şunun müjdesini verebilirim. Bir mutabakat sağlandığı için söylüyorum. Bu camia yeşil pasaportu çok talep ettiğini biliyoruz. Hem iktidar kanadında hem muhalefet kanadında ki Adalet Komisyonu Başkanı'yla da bu mutabakat sağlandı. Bunu hayata geçeceğini şimdiden belirtmek istiyorum ama siyaset bu. Yarın ne olur ne olmaz bilemem. Ya biraz Naki arkadaşım, biraz sessiz olabilirsek rica edeceğim. Ama çabuk kesiyorsanız keserim, ben alışkınım, sorun değil. Zaten uzun konuşmayacağım. Beyan ve bildirinin sadeleşmesi gündemimizde çok acıdır. Geçenlerde mecliste yine biliyorsunuz iki nolu KDV beyannamesi geldi. Çok acıdır. Plan Bütçe Komisyon Başkanı meslek mensubu. 6 tane 3 oda başkanı olmak üzere plan bütçeli arkadaşlarımız var. Maalesef büyük bir kavgalar yürüttüler. Önce 19-21, sonra 21-23, sonra 23-25 olarak uygulamaya getirdiler. Nedir diyorsunuz? Aslında konuşmamız gereken konu şu. Arkadaşlar, hayatımızdan memnun muyuz? Ben onu sorayım size. Yani yaşadığımız bu şehirde, coğrafyada hiç ekonomiyi konuşmuyoruz. Hiç adaleti konuşmuyoruz. O kadar çok konuşacak konu var ki bunları düşündükçe acaba geleceğe nasıl bakmamız gerekiyor? Biz yola çıkarken de tek inancımız şuydu. Hep geleceğe umutla bakacağız sevgili arkadaşlarım. Odayı kuranlar burada demiştim. O zamanlar elle defter tutan camia şu anda bilgisayarla işlemleri sürdürüyor. Sayın Oda Başkanı da ifade etti. Tüm defter tutma ortadan kalkacak. Sayın Sümer, TÜRMOB'un bir nolu gündemi dönüşüm. Yani 130 bin camianın yaklaşık 120 bin kişisi defter tutuyor.
Bu defter tutanların geleceğiyle ilgili ne yapmamız gerektiği konusunda tek ve en önemli birinci nolu maddemiz bu konu. Bir dijital dönüşüm merkezi çalışmalarımız devam ediyor. Ama burada her şeyin önemlisi bizim ne yapacağımız önemli. Ben sözlerimi uzatmadan çok sevdiğim hikayeyi bitirmek istiyorum. Bir bilgi adam eğitiminde, eğitimin sonlarına doğru iki arkadaş hocanın karşısına çıkıyorlar. Diyor ki bir tanesi, bak diyor hocaya bir soru soracağım diyor. Hocayı madar edeceğiz diyor. Ya yapma diyor, o kadar eğitim verdi bize diyor. Sen gel benimle diyor. Hocanın karşısına çıkıyorlar. Hocam diyor, avucumda bir kelebek var diyor. Bu kelebek yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Şimdi hoca bakıyor, tebessüm ediyor. Yaşıyor dese öldürecek, yaşamıyor dese bırakacak, serbest kalacak. Şu cevabı veriyor. Her şey sizin elinizde. Yani değerli arkadaşlarım, geleceği kurmak, daha güzel bir Türkiye, daha güzel bir meslek kurmak hepimizin sizlerin elinizde diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle önce huzur diliyorum. Yeni yılda sevgi, barış, adalet, kısaca her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
İyi yıllar diliyorum size.